Ben Çiğdem, Eğitim Araştırma Hastanesi'nin aşı sorumlusuyum.
Tuğba ben. Ben de Eğitim Araştırma Hastanesi aşı biriminde görevli hemşire olarak çalışmaktayım.
Bizler yaklaşık 5 aydır Eğitim Araştırma Hastanesi'nin COVID aşı birimine hizmetini devam ettiriyoruz burada. Şu ana kadar yaklaşık bir 60-65 bin kişi kadar aşılamamız mevcut. Yaş grubumuz sürekli bakanlığımızca güncelleniyor. Şu anda 18 yaş üstüne aşılamaya başladık. Bizler siz aşıya geldiğiniz sürece daha mutlu oluyoruz. Çünkü aşı yaptığımız sürece biz bu pandemiyi atlatacağız, aşıyla atlatacağız. O yüzden herkese aşıya bekliyoruz.
Biz sağlık çalışanları olarak Eğitim Araştırma Hastanesi'nde özellikle farklı birimlerden bir araya gelerek aşı birimini oluşturduk ve birbirimizi hiç tanımadığımız halde burada bir fedakarca ve gönüllü bir ekip olarak aşı çalışmalarını yürütüyoruz. Türkiye'nin her yerinde ve dünyanın her yerinde çalışan bütün sağlık çalışan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Buradan sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Arkadaşıma dediği gibi biz bu şekilde fedakarca ve gönüllü çalışarak bu pandemi sürecini atlatacağız inşallah. Teşekkür ederim.